Yani siz en güzel şeyi... Fakat ben bir şiirimde veya bir yazımın sonunda kelimeleri kendi yerlerine yerleştirmek diye bir söz de söyledim. Çünkü kelimeler kendi yerlerinden, yani kültürdeki, din dilindeki kelimeler sökülmüş, yani sökülme şuurlu, planlı bir şekilde olmuş. Demişler ki Osmanlıcayı unutturalım. Ne kadar İslam kelimesi varsa dilimizden çıkaralım. Sadece öz Türkçe bir dille konuşması için bu insanlara gerekirse baskı yapalım. Bir baskı söz konusudur. Bir terör söz konusu. Dil üzerinde yapılmış olan terör söz konusudur. Nihat Sami Banarlı Türk Dil Kurumu'nun Türkiye'de yapmış olduğu dil terörüne karşı söylediği bir söz var. Yazdım dedi. 5 defa yazdım. Türk Dil Kurumu haindir. Beni mahkemeye vermeleri gerekiyordu diyor. Vermediler. Eğer verselerdi onların hain olduğunu ispat edecektim diyor. Şimdi böyle bir devlet kurumu olursa insanlar bir hangi dili kullanacaklar?